Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Skywars oynayacağız. Tabii 10 dakikalık bir şey çünkü okul var falan. Her şeyi şimdi anlatacağım. İlk önce oynayalım. Bundan bir iki maç oynadım, denedim, kazandım. Güzel oldu. Şimdi chestleri alırken size anlatırım. Şimdi okullar var abi. Değil mi? Benim de zaten TEOG hazırlığım var. Zor zor oyun oynayabiliyorum. Bla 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 bla. Ve ne yazık ki video çekemiyorum ve hatta çeksem bile atamıyorum yani. Düşünün siz artık. Şimdi şunu şöyle koy, şunu da şöyle, şöyle, şöyle. Daha önceki maçta adam ateş böyle hani vurunca ateş oluyor ya. Aynı o Fire Escape kapmış. Aa büyü. <laughs> Ben de onları geri itiyor falan sandım ya. Herkes atıyorlardı birbirlerine. Ya ne yumurta atıyor salak gibi. Sanki bir şey engelleyecekmiş gibi. Allah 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 Allah. Oha uçurdu. Ay düşmeyeyim en azından. Kız öldü mü lan? Hayır ölmemiş. Ya yürü git lan. Ay başka birisi geldi sanki. Ya yürü git lan, yürü git lan, yürü git, yürü git. Oo. Ola, ola, ola. Öldüm mü beyler ya? Bu kız takım varmış beyler. En iyisi biz başka bir takım şeye girelim. Tabii takımla kapışamam ki ben yani. Şimdi şuradan hemen dar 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 kap. Ay düştüm yere. <laughs> Tamam şimdi aldık mı? Tamam çok güzel. Çok güzel. Hemen şuraya da geçelim. Hemen şuraya da geçelim. Çok güzel. Bum bum. Şimdi sen şuraya geç. Sen ay dur. Şimdi ayarlamak birazcık zor oluyor. Sen en iyisi bence şöyle geç. Sen zaten gereksizsin. Heh şöyle tamam yaptık. Hemen şuraya yol yapmam lazım. Ortaya gidelim en iyisi. Adamlar ama kar topu atma ihtimali çok fazla. Hemen yolu yapayım. Tamam hadi. Allah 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 Allah. Burada chest var mı? Yok. Orada gibi bir şey. Adam gitmiş çoktan. Yol da yapmıştır. Yok yok kendisi varmış. Şöyle merdiven yapayım. Kaçarken ya da yeniden gelirken. Yardımcı olur. Şöyle en iyisi koyayım. Hoppa. Tamam geldik ortaya. Adam nerede? Oha beyler. Allah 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 dalıyoruz.
Oo beyler. Beyler süper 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 şu an. Gördüğünüz üzere biz kapmış bunları. Kaçmış sonra bunları kapmış. Beyler süper. Şu an sadece zırhımız birazcık kötü. İnanamıyorum. Hemen kaçmalıydım. Neyse bir dahakine kaparken hemen yerime kaçayım. Yoksa olmaz o iş. Kaç dakika olmuş? Şimdiden 3 dakika olmuş ya. Biz daha ne kadar heyecan kapacağız? Hadi. Hop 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 hop. 10 dakika gibi bir şey yapmayı planlıyorum. Çünkü bayağı bir gigabyte falan da oluyor. Allah Allah. Ondan sonra onun küçültme işlemleri falan çok fazla gerekiyor. Onları daha az yapmaya çalışıyorum. Şimdi bir adam bize dalmayı planlamış şimdiden. Hiç bize uğraşmasın valla. Oha şimdiden dalmaya geldi. Dalmaya geldi. Oha adam kilo ara. Beyler adam kilo ara. Bence kilo ara. Yani adam nasıl vurdu gördünüz mü? Zaten kim öyle bir şey sataşır ki yani. Ben zaten onu yavaşlatarak adını bulurum da şimdi. Şimdi şuradan hemen kapalım. Allah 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 Allah. Şey blok fazla çıktı biraz. Tamam. İyi bir şey. Ay furnace'a bastım yanlışlıkla. Ha. Hadi hadi hadi. Şöyle koyalım. Ayarlamayı hemen yapalım ki. Sen gereksizsin. Tamam çok güzel. Bir silahla bize dalırsa da suyumuz da var. Şimdi bence şunu durun. Şunu şöyle yapalım. Ha, tamam. Şu adamlar birbirlerini dalarken ben de nedeni de ona. Onlar birbirlerini yerken ben de onları yiyeyim. Allah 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 Allah. Canı azıcık yine çok kilarım. Aynı onun zırhı. Hayır her şey gitti. Ya. Ciddi misin ya? Bıraktığı bir şey var mı? Kesinlikle yoktur zaten. O adamı aldım yoksa kaçtı mı anlamadım. İki kere düştüm bu deliye. Çok sağ ol. Tam adam yolu bile yapamamış. Tamam çok güzel. Fazladan taş harcayalım şimdi. Hadi. Oh oh. Evet beyler onun da arkasından bıçaklayalım. Hay onlar yapıyor ya bana. Ama oy. Kırmış. Ya da atlamış daha doğrusu. Ay zıplamadım bir anda. Ödüm koptu. Ben ne sakat işler yapıyorum zaten. Allah adam çok sakat ya. Her yere zıplayarak gitmiş. Şu adamın arkasından bıçaklamam lazım. Ah canı çok az beyler. Hayır hayır.
Hayır. Adam tek attı. Adam tek attı beyler. Adam tek attı. Adam tek attı. Şu an görüyorsunuz. Adam tek attı. Helal olsun, tek attı ya adam.
Clara. Çünkü Clara'lar bazenleri o tek atıyor.
Aynen.
Hayır bak ben Ahmet'le bir kere Hunger Games oynarken
Tamam boş ver. Şu an başlıyor oyun. Siz onun kafasına takmayın da şimdi. Şöyle inşallah sesim de iyi geliyordur. Yoksa yeniden uğraşamam. Bir de benim sesim normalde hep kısık geliyor. Ben onu şimdiden çoğaltmayı falan sesle oynamayı öğrendim.
hep Ahmet'in çok ses çıkıyor valla.
Onun çünkü mikrofonu var. Benimki laptop olduğu için bu kadar iğrenç iğrenç çıkmaz. Ciddiyim. Başka yerde chest var mı? Var. Tamam. Çok güzel. Yanımızdaki adamlar başka bir şey peşinde zaten. Heh, bu chest buradaymış. Güzel. Güzel güzel güzel. Ama tek bir sorun var. Yolumuz az. Yolumuz az. Zaten hep bir şeyler olur yani. Ya bir şeyimiz eksik olur ya da başka şeyler eksik olur yani. İlla bir şey eksik olacak. Yavuz.
Anladım.
Yatağa bir dahakine. Daha adam gibi otur. Beyler sizde daha garip ses çıkmış olabilir ama böyle cırt diye ses çıkıyor. Daha önce de yapmıştı sanki. Hatta osuruk gibi ses çıktı. O yüzden ben videoyu sildim.
Zaten neydi?
Hayır değil diye.
Hayır gerçekten bu sefer pırt yaptım.
Ya hep ağzımla çıkar.
Vallahi bu sefer pırt yaptım.
Ortaya birisi gelmiş beyler.
<laughs> Bu sefer
Ve arkamızdan bıçaklıyor. Ah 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 hackerlar. Adam nasıl vuruyor ya, hiç anlamıyorum. Ben en iyisi ortaya gitmeyeyim arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? Hı, güzel. Şimdi şunu şöyle hoppa. Aldım mı? Tamam almışım. Şunu şöyle koy. Golden Apple'ımızı da alalım. Çok güzel. Bazı adamlar iksir falan basmaya başladı. Bizim de şu chest'i almamız lazım. Hızlıca. Tamam. Şöyle başlayabiliriz. Böyle hızlıca koyup da kilarayı açıp da dalanlar var. Gıcık oluyorum valla. Gıcık oluyorum. Adam tam ters ters bakıyor.
arka arkaya vurabiliyorlar yanlışlıkla. Arkamda göremiyorlar. Clara'yı açık unutuyorlar. Arka arkaya vuruyorlar.
Allah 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 Allah, dalıyoruz beyler. Aa, Golden Apple yemeyi unuttum, lanet olsun. Adamı vuramıyorum. Adamlar böyle nasıl vuruyor hiç anlamıyorum ya.
Bu son el olacak arkadaşlar. Hayır, bu sefer yeneceğiz. Ben video çekmeden önce bütün maçları yendim ya. Bütün oynadığım maçları.
Ya video çekerken sen de bir şanssızlık.
Tabii. Bizi şu an okluyor adam. Helal olsun. Niye okluyorsa artık. Tam da blok koyacaktım arkadaşlar. Tam da blok koyacaktım. Lanet olsun ya.
Düştün değil mi?
Hayır ya.
Ne olacak?
Adam oku bir tane daha ok fırlattı. Geberdim yani.
Çok şanslısın vallahi. Video çekerken şanslısın.
Şöyle.
Video senden nefret ediyor.
Yavuz'un hayal gücü. Video senden nefret ediyor. Çok mantıklı.
Evet.
Artık kazmayla dalacağız galiba. Bir dakika çıkmazsa ha, tamam. Kazmayla dalmak bir acayip olur. Dur sen şöyle kal. Heh. Şöyle ayarları yapalım. Ayarları. Ayarlama derken ayar diyorum. Şimdi kelimeyi düzeltmeye çalışıyorum. Yani mantıklı bir kelime yapmaya çalışıyorum. Bende öyle bir kafa vardır. O yüzden o kafaya alış. Birisi geçmiş bile. Şimdi nasıl geçtiyse artık. Hiç kimse merdiven yapmıyor ya. Ne kadar acımasızsınız. Ne kadar, ne kadar, ne kadar. Çok acımasızsınız. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Adam orada gördüm. Valla vele vele çöpler. Çöpler çöpler çöpler. Çöpler çöpler. Yendim beyler. Oh. Of. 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 Of beyler.
Götünden bok çıkarım. Of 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 diyorum hala.
Ya Yavuz sus be. Oh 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 oh. Hep iğrenç şeyler, itemler gelip gelip duruyor. Şunun yerine şunu giy. Güzel. Şunu at, şunu at. Şunların hepsi gereksiz. Şu kadar. Bunlar zaten hiç gerek yok ki. Ne saçma itemler varmış lan bu adamın. Ha. Büyülü. Ben şimdi şuraya da atayım da. O zaman arkamdan bıçaklasa bile yenerim ya. Ben yine ortaya gitmeyecektim sözde. Aha bak bu daha iyi işte. Bana ne sizden, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Adamın TNT'si de var ya. Adamın her şeyi var ya. En iyisi şu lav yerine kar topunu koyayım. Aynen tamam. Çok güzel beyler. Aslında chestleri de bırakabilirdim ama. Uuu. Uuu. Güzel pantolon bulduk. Protection 4. Çok fazla Protection 4 ya. Hayır, arkamdan bıçaklıyor. Arkamdan bıçaklıyor beyler. Arkamdan bıçaklıyor. Allah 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 Allah. Ben ne kadar salak PvP kullanıyorum ya. Oha, adam bildiğin basıyor ya.
Smoke weed every day.
Aslında kadın ya. Beyler. Ne yapak? Ben video çekince iğrenç oynuyorum. Video çekmeyince iyi oynuyorum. Unutun gitsin arkadaşlar zaten. İyi oynadık. Güzel oynadık. Bazen iğrenç oynadık ama görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ve en önemlisi de sizin önerilerinizle beraber yorumunuzu atın ki ben de düzeltmeye çalışayım. Tabii küfürlü şeyler yazmayın. Bir şeyim varsa siz bana söyleyin. O zaman da işte siz söylediğiniz zaman ben düzelteyim, daha güzel videolar çekerim. Tabii böyle küçük bir kanalız ama ben bir yıl falan sonra büyüyeceğimize inanıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Smoke weed every day.